Evet, selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm arkadaş. Ne o asker selamı gibi ya. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Merhaba. Oğlum nasıl bir giriş yapsak lan? Böyle bir giriş mi olur ya? Hello, hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Dın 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 dın. Bu da Kurtlar Vadisi gibi oldu ya. Aman. Arkadaşlar hoş geldiniz ya. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Neyse, en güzeli doğal olmak arkadaşlar. En güzeli doğal olmak. Yani ne yapsanız olmuyor yani. Yapmacıkla olmuyor arkadaşlar. En güzel doğal olmak. Doğal haliniz neyse onu yansıtın gitsin abi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Bugün karşımızda şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Renault bir tırımız var. Yani sadece bir Renault olduğunu biliyorum. Ama başka bir şeyini <laughs> bilmiyorum abi. Onu da söyleyeyim yani. Kaç bu ya? 500 mü? Bir ara 700 falan bir gözüme çarptı yani. 700 beygir falan bir gözüme çarptı ama güzel bak, onu söyleyeyim yani. Renault tır kırmızı yaptım. Güzel abi. 10 numara mesela şöyle sizlere şeyini göstereyim. Bak şöyle selektörleri güzel yanıyor yani. Kornası güzel. Beni benden alıyor abi. Evet, böyle güzel kornası var. Sonra güzel bir yükümüz var arkadaşlar. Güzel de bir haritamız var. Daha ne olsun yani. Güzel de bir haritamız var arkadaşlar. Ben bunların linkini bırakacağım. Yalnız yükün linkini bırakamıyorum. Bir arkadaş yapıyormuş bunu. Ben de ona denk geldim. Dedim ki bana da ver dedim. O da olmaz dedi. Neden dedim. Sadece ben kullanacağım dedi. Dedim oğlum parasını değil mi? Al dedim parasını. Ben dedim satın almak istiyorum dedim. Öylelikle parasını verdim, aldım abi. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar dediğimiz gibi yük paralı. Yük ücretli yani. Gidelim şu teslimatımızı yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Gidelim teslimatımızı yapalım. Ondan sonra sohbetimize yolda devam ederiz arkadaşlar. Şöyle bir içine de girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İçine de şöyle bakacak olursak arkadaşlar. Yani yolda ne olur ne olmaz diye de kendime şöyle tabanca aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane tabanca aldım. Yani abi ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz yani. Kurt var, çakal var, kuş var, bilmem ne var. Her şey var. Aslan var, değil mi yani yollarda her şey var. O yüzden temkinli gitmek lazım diye düşündüm yani. Tabancaları da koydum oraya. Yani hiçbir şey olmasa korkuturum yani adamı. Allah'ın adamın tabancası var der, bizi vurur der, geri çekilir yani. Neyse bunları da geçtik baba. Şöyle tırın içinde size göstereyim. Türkan şuraya koydum oraya. Yani bir sürü aslında indirdiğin zaman oraya tıkladığın zaman orada bir sürü seçenekler var tabi ama ben Türkan Şoray'ı sevdiğim için Türkan Şoray'ı oraya koydum. Evet arkadaşlar hadi bakalım çıkalım artık yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum el freni çekikmiş. El freni çekik olacak tabii. El freni çekmesem düşer gideriz baba. Sesi de duyuyorsunuz arkadaşlar. Sesi de duyuyorsunuz. Benim de kızım arka taraftan benim esprilerime gülüyor. <laughs> Hadi bakalım. Tırımız gayet güzel arkadaşlar. Haritamız da güzel. Oo, yavaş yavaş sakin. Az daha geçiyorduk. Evet, haritamızı takip edelim. 40 kilometre yolumuz var. Çok güzel. Ya böyle gittiğin zaman da yükten de bir şey görünmüyor baba. Aslında yük çok güzel ama yükten de bir şey görünmüyor. <laughs> Yavaş yavaş çıkalım. Yavaş yavaş gidelim. Acele etmeyelim.
Tırımıza sakatlık vermeyelim. Şöyle genişten genişten, virajı genişten, seni gönülden severim demişler. Şair de niye öyle bir şey söylediyse ben de anlamadım yani. Aslında o değişik. Genişten seni işte şeyden diyorlar. Ama biz onu biraz daha tabii ki kibarcasını yaptık yani. Virajı genişten seni gönülden severim. Yani öyle olması lazım aslında. Oo, vallahi son anda sıyırdım. Az daha gidiyordu. Az daha gidiyordu. Sizce arkadaşlar tırı içeriden mi kullanmak daha güzel? Böylece dışarıdan mı kullanmak daha güzel? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ha, başta söylemeyi unuttum ama arkadaşlar videoya beğeni atmayı da unutmayalım. Takip edelim. Burası da yeni kanalımız. Bu sayfayı da yeni açtık arkadaşlar. Burası da bizim yeni kanalımız, yeni sayfamız oldu. Evet, şöyle değirmenden geçiyoruz. Yavaş yavaş geçelim. Güzel değil mi ya? Vallahi güzel. Benim hoşuma gidiyor abi. Bir de selektör çakalım şöyle. Yol bu şekilde arkadaşlar. Yollar da çok güzel. Haritamız da 10 numara. 1.43 sürümünde kullanabilirsiniz. Hayırlı olsun size de. Hadi bakalım. Tak şöyle bir ikiye de gidelim abi. Uçalım biraz ya. Böyle lıngılı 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 nereye varacağız abi? Hop lan yavaş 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 sakin ol. Eyvah işte bizim korktuğumuz yer burası baba. Bizim korktuğumuz yer burası baba işte. En tehlikeli yer burası. İki tane demir rayın üzerinden geçmemiz lazım buradan. Geçebilir miyiz? Bilmiyorum. Oo. Hadi bakayım be. Geçeriz be. Korkma oğlum, geçeriz. Yavaş yavaş geçelim bakalım. Bismillah. Geçemezsek düşeriz. <laughs> Yani en fazla olur yani abi. Ne olacak lan? Evet. Yaklaş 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 yaklaş. Evet, çok süper gidiyoruz şu anda. İki tane demir rayın üzerinden geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle önden de bakalım. Havadan da bakalım. Karadan da bakalım. Of, şuraya bak abi. Hop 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 hop. Anam anam. Gittiydi lan. Vallahi gittiydi. Ha, böyle gidelim. Şuraya bak baba. Biraz böyle gel. Biraz böyle gel. Bir dakika, sıkışma oldu sanırım. Sanırım sıkışma oldu abi. Abi teker aşağı düşmüş ya. Bir dakika. Az bas. Az bas. Oy dur. Sakin. Sakin. Şimdi. Of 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 of. Geç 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 geç. Lan yavaş kırdım lan. Allah. Oy gitti az daha. Vallahi anam anam. Abi süspansiyon nasıl ama? Süspansiyon harika değil mi? Bence harika abi. Her şeyi kendim söyleyip kendim de onay vermem de bir garip yani, değil mi? Kendim söylüyorum, kendim onay veriyorum. Devam ki. Popake devam ki. Yavaş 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 sakin. Arkadaşlar geçtik ya. Yavaş. Allah'ım aklım çıktı lan. Kendi kendime nazar ediyorum ya. Yapma şunu Selim. Selim yapma şunu Selim. Kendi kendime nazar ediyorum ya. Bu sefer geçtim baba. Vallahi billahi geçtim lan. Tak oğlum tak. İkinden üçünden geçeceğim anasını satayım. Hayır <gasps> hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar geçmek üzereyiz. Ve geçtik arkadaşlar, işte bu. İşte şoför budur abi. Şoför budur. İki tane rayın üzerinden geçtik baba. Uçuyoruz ki. Hadi aslanım benim yürü. Süpersin be yavrum. Süpersin be. Ey yavrum benim, uçuyoruz abi. Vallahi billahi uçuyoruz.
Bir de şimdi bir ara gaz çekelim mi arkadaşlar? Nasıl olur? Bence efsane olmaz mı? Vallahi billahi bence efsane olur abi. Buradan bir efsane kalkışla gel abi. Of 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 of. Çek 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 çek. İşte bu be. İşte bu be. Yürü be. Hey yavrum benim. Hey yavrum benim. Aslan parçası. Şovayı ben birazcık açayım abi. Of lan bunu keşke başta yapsaydık ya. Biz kapkaranlık yerde gitmişiz ya. Vallahi kapkaranlık yerde gitmişiz ya. Abi motor zorlamayalım. Bak ikiye atalım. Yavaş. Of. Ulan zor döndük ya lan. Anam. <laughs> Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Konvoy halinde oyun oynamak isterseniz arkadaşlar beni bulun. Ben Discord adresimi de kısmına bırakacağım arkadaşlar. Açıklama kısmından Discord'uma girip bana oradan ulaşın. Süper bir atlayış yaptık arkadaşlar. Mükemmel bir atlayış yaptık gerçekten. Süperdi. Efsane düşüş yaptık. Hatta ona şöyle bir zencileri verelim de zenciler gelsin. Onu oradan tutsun, paketlesin. Memleketine <laughs> göndersin abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz sıkıntılı geçse de bir kere takla atsak da ama arkadaşlar bu yollara zaten ölüm yolları diyorlar. Yani bir kere ölmeniz lazım. Bir kere ölmeniz lazım. Bir kere ölün kurtulun ya. Bir kere ölmeniz lazım. Sonra ölüm yoluna girdim de hiç ölmedim demeyin yani abi. Ayıp oldu. Vallahi adama sualler. Adama sualler vallahi. Hani bu şeye benzer abi. Askere gidip de ben asker hiç dayak yemedim diyenlere benzer abi. Asker ben dayak yemedim diyen adam yalan söyler. Lan illa ki dayak yersin ya. Yani tertibinden yersin. Büyüklerinden yersin. Komutandan yersin. Hiçbir şey yapmasalar da ensene bir tokat çakarlar yani. <laughs> Askerde de böyle olaylar var arkadaşlar. Burası da ona benziyor yani. Ölüm yolu da buna benziyor. Hiç ölmedim demeyin yani abi. İlla ölürsünüz burada. Yavaş. Evet. Teslimat yerimiz de burası. Teslimatımıza bırakalım. Ben geri geri bırakabilir miyim ya? Bir deneyelim bakalım ya. Geri geri bir bırakalım arkadaşlar. Hiç denemedim ama bir kere deneyelim abi. Ne olur ki yani. Geri geri park edeceğim. Bakalım edebilecek miyim? Edersek bir alkış yaparız kendi kendimize yani. Şu anda teslimat yerimiz göründüğü gibi yanıp yanıp sönüyor. LED'li bir şey koymuşlar oraya. Her neyse ne koydularsa koymuşlar ya. Evet. Gel abi gel gel gel. Oo! Allah belanı versin. <laughs> Bak koca direği görmedik orada ya. <laughs> Neyse az geri koca direği görmedik ya lan. Dur bir dakika. Şöyle toparlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi böyle olmaz. Abi ne oluyor? Stop ediyor lan. Şimdi şöyle 3 tuşuna bir basalım arkadaşlar. Sonra geri vitese alalım. Hadi bakayım. Şimdi yapacağız. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Evet direkt bize büyük bir engeldi. Direkt kenarda duruyordu ama bize büyük bir engeldi arkadaşlar. Allah Allah, niye böyle görüntü veriyorsun ya? Şöyle güzel görüntü versene bize. Abi nasıl dönmek bu ya Allah aşkına ya? Bu nasıl dönmektir ya? Az daha gel, az daha gel. Arkadaşlar başardık ya, başardık. Baş deneme yaptık ama sonuçta başardık gibi bir şey oldu abi. Yani tam böyle yerine oturtmak istiyorum arkadaşlar. Tam yerine otursun böyle yani abi. O yüzden uğraşıyorum bu kadar yani. Yoksa ki ben şimdiye kadar aha çoktan yapmıştım yani onu. Evet, biraz daha gel, biraz daha gel. Ha gayret dostum. Tam yeşil yanması lazım kardeşim. Abi yansana artık.
Abi hayran. Jettir baba biraz daha gel. Oğlum biz bunu nasıl sokacağız buraya lan? Velhası kelam, velhası kelam arkadaşlar. Şoförümüzde bu kadarmış. Yük çok olduğu için arkada, yük çok olduğu için göremiyoruz. O yüzden de biraz sıkıntı oldu yani. Olmadı değil yani abi. Daha biz bu kamyonu, bu tırı buradan aşağıya atarız. Daha da olmazsa atarız bunu aşağıya yani. Ol artık, ol artık, olman lazım. Girmen lazım. Artık yeşil yapman lazım. Artık yeşil olması <laughs> lazım. Abi yanmazsa artık bende hata yok bak. Ben dümdüz giriyorum bak. Ben daha ne yapayım bunu abi? Yanması lazım yani. Vallahi yanması lazım. Of be. Lan korktum yemin ediyorum. <laughs> Arkadaşlar yükümüzü bıraktık. Bu sayede gecikmeliymiş. Dur şundan çıkacağız. Tamam. Şimdi gel bakalım abi. Şöyle bir tırımızı da ileri bir alalım. Şöyle tırımızı da bir ileri alalım. Yükümüzü teslimatını yaptık. Şöyle duralım bakalım abi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Renault tırımızla yükümüzü bırakmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Her akşam TikTok'ta yayınlarımız var. Sizleri yayınlarıma da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.